Gördüğünüz gibi bütün sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, kadın kanaat önderleri şöyle el sallayarak da.
Estağfurullah, öyle bir şey yok. Öyle Estağfurullah, neredeyse keşke. Keşke olabilse.
Yo niye? Gayet de öyle. Hayır, neden siz onu reddettiniz ben anlamadım.
Estağfurullah.
Çok önemli yani hani gayet önemli bir şey. Buradaki varlığınız, söyleyecekleriniz, sadece bulunmanız.
O yüzden buradayız yani, hep beraber bir olmak için buradayız aslında.
Herkes.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi. İş insanı Yunus Özdiken ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı. Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.